Evet değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de e, şimdi dışarıya çıkacağım, hazırlandım. Bir Türk kahvesinde sizlerle birlikte olmak istiyorum. Alın kahvelerinizi, çaylarınızı, gelin ekranın başına bir mola verin. Biliyorum hayat şartları çok zor. Çalışıyorsunuz, belki belki evdesiniz, beni izliyorsunuz. Belki şu anda tırmanmışsınız bir kabinin üzerine mutfakta, onu oraları silip temizliyorsunuz. İşte o mola benimle beraber olsun. Evet değerli takipçilerim, şimdi ee, tabii ki e, biraz faaldim. Şöyle e, tabii konum bu değil ama öncelikle biraz izah edeyim. E, dün e, hiç olamadım. Sadece bir e, short gönderdim size. Ve e, yani patilere barınaklar yapıyoruz. Bunları mahallenizdeki muhtarlarla anlaşarak veya işte karakollarınızla anlaşarak onlar sizlere yerler de gösterebiliyorlar. Neden yer gösteriyorlar? Yasak değil, her yere yapabilirsiniz ama bir de e, böyle e, yaptıktan sonra oraların e, hani kolay yıkılmaması, başkalarının talanına uğramaması için onlar da size fikir beyan edebiliyorlar. Ee, dediğim gibi bu barınakları yapmak için inanın hiç ekstra bir şeye ihtiyacınız yok. Yani evde şu mesela bazen televizyon alırız, buzdolabı alırız. Onların böyle köpükleri vardır. Ee, veyahut da e, karton e, kutular vardır. E, ve e, işte evde kullanılmayan e, yastıklar, evde kullanılmayan kumaşlar, evde kullanılmayan birçok malzemeyle bu barınakları yapabiliyorsunuz. Onları güzel sabitledikten sonra hiçbir problem yok. Biz dün birçoğunu yaptık. Daha da yapacağız. Fakat bu arada biliyorsunuz ikinci gündem Güllü'nün olayı. Güllü'nün olayında da imza topladık. Buradan, bölgeden ve çarşıdan çok yeri gezdik. Ee, tanıdığımız, tanımadığımız turisttir, yerlidir, herkesten imza aldık. Turistlere izah ettik. Bir kadının e, işte ölen bir kadının, camdan düşen bir kadının şeyi e, diye. İnanın <clears throat> çok imza topladık. Emniyete e, onları verdik. E, ulaştırdık. Aynı zamanda onların e, şeylerini CİMER'e bildirdik. Yani çalışma çok. İnanın burada çok cevval kadınlar var. Yani bunların hepsini ben yapıyorum diyemem. O zaman onların kul hakkına girmiş olurum. Hep beraber yapıyoruz. Şimdi de acil dışarıya çıkacağım. Hem giyindim hem sizlere bir vlog çekeyim dedim. Hem de güzel bir konuşalım. Ee, özlemişsinizdir beni.
Türk toplumunda kadın olmak sadece erkek tarafından gelen şanssızlıklara veyahut da erkekler tarafından gelen e, şiddet olaylarına maruz kalmak demek değil. Maalesef hemcinslerimizin de bizlere acımadan saldırdığı, e, bir erkeği aratmayacak küfürler e, yaptığı bir e, toplumda yaşıyoruz. İşte e, tabii ki bunlar e, bir ölmek, bir e, düşmek, bir yaralanmak, ne bileyim çeşitli darplara e, kadınlar biliyorsunuz e, maruz kalıyorlar. Ondan dolayı da biz birbirimize sahip çıkmazsak kimsenin de bize sahip çıkacağı yok inanın. Ondan dolayı işte biz bu güllü olayını e, böyle e, şey yapıyoruz. Bir kadına sahip çıkmak neticede. E, Şimdi değerli takipçilerim, ben ilk Amerika'ya gittiğimde, daha önce bilmiyorum bunu bir vlogumda söylemiş miydim ama Amerika'da böyle çocuklar zulme uğradığı zaman veya kadınlar zulme uğradığı zaman, yani kim zulme uğruyorsa derhal polise telefon açar, polis gelir hemen e, alır ve diğerini yapan kişiyi uzaklaştırır. Çocuksa eğer alır o evden çıkartır. İlk ben bunu gördüğüm zaman, tabii Türk aklı derler ya, hani biz Türk akıllıyız yani, ne olursa dünyanın neresine gidersek gidelim, neyi yaşarsak yaşayalım, e, biz bu ülkenin insanlarıyız. E, ben hep diyordum ki aile birliğini bozuluyor, aile birliğini bozuyorlar, çocuk aileden alınır mı, çocuk şunu yapılır mı, çocuk bunu yapılır mı falan diye bayağı bir Amerikalılarla da çataküte böyle konuşuyordum. E, sonra zamanla orada yerdiğim her şeyin e, ne kadar doğru olduğunu, yani bunu bakın biliyorsunuz ben ülkem için canını veren bir insanım. Sakın zannetmeyin ki Amerika'yı methediyorum. Hayır. Onlar bazı şeyleri belki bizden önce yaşadılar veyahut da bizden daha fazla düşündüler veya da onlar için kişi birey önemli. E, bizde de aile önemli değil mi? Şimdi onun için tabii biz e, bunu karıştırdık. Şimdi toplumun geldiği durum babaların, anaların çocukları öldürdüğü, çocukların anaları, babaları öldürdüğü, kafalarını kestiği, sokaklara attığı, e, nasıl söyleyeyim yani her şeyi yaptığı bir e, toplum haline geldik. Güllü de bu vakalardan bir tanesi. Zamanında ben burada bir karavan vlogu çekmiştim. Karavana gittim, karavan almayı çok istiyordum. Diyordum ki bir yerin bahçesine koyarım, oraya koyarım, buraya koyarım. Onun içinde yatarım, kalkarım, yemek pişiririm, yaşarım. O atmosferi e, Yani o oksijeni alırım diyordum. Tabii e, sonra sonra e, bir baktım hem içleri çok küçük gibi geldi. Tamam, o ikinci plan. Sonra dedim ki ya bu teneke beni koruyabilir mi? Gece vakitleri başka yerlerde kalsam, bir sahile çeksem, bir e, ne bileyim tepeye çekip aşağıya bakmak için orada kalmaya kalksam, bir kadın olarak beni, halbuki halbuki e, hiç e, böyle olmamalı. Bunları düşünmemeliyiz. Her e, türlü tehlike bu kadar kolay e, etrafımıza gelmemeli. Şimdi tabii o zaman e, sadece ben tehlikeyi hep dışarıdan olarak algılarım. Yani bizim bizlerin ailelerinde muhakkak sizlerin de öyledir. Böyle içeriden kimse birbirine canilik yapacak tipte insanlar yok. Hiç öyle şeyler görmedik. Öyle şeyler yaşamadık. Allah da yaşatmasın. Ee, tabii ki ben o zaman karavanda dışarıdan bir tehlikeyi düşünürken şu anda işlere bakın. İnsanın canı ciğeri dediği evlatları. Tabii ki yüzde yüz yaptılar mı yapmadılar mı diye bir şey söyleyemeyiz. Ama bana göre e, o türlü konuşmalar yapan, annesini kiralık katiller arayan, öldürecek adam arayan insan her şeyi yapar. Bunun söylenmesi bile, bir evladın bunu dile bile getirmesi, bırakın eyleme geçmesini. Anneyi sandalyeye bağlamak, anneyi dövmek, nedir bunlar? Yani toplumun durumuna bakın. Şimdi mesela hani burada mangalda kül bırakılmıyor diye, bu bana bunu dedi. Bu bana şunu dedi. Bu da bana bunu dedi. Ya milletin çocuğu milleti candan atıyor veyahut da ne bileyim ben kafasını kesip sokağa atıyor. Neler olurken yani şimdi ben çok çeşitli düşünüyorum. O kadar şeyleri mukayese etmeye çalışıyorum, muhakeme etmeye çalışıyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Tamam da e, bunlar e, <laughs> yani bu kadar büyük olaylar var. Düşünebiliyor musunuz? Bir evladın anneye babaya kastı. Bu bir tane değil ki, her gün biz muhakkak her çeşidinden, her çeşidinden bir şeyler yaşıyoruz. E, hep böyle erkekler kadınları öldürecek profili çizilmişken birdenbire her şey o kadar çok değişik olmaya başladı ki insan yuvasında e, güvenli olmayacaksa, çoluğunun çocuğunun akrabasının güvenli, yanında güvenli hissetmeyecekse nasıl yaşayabilir, değil mi? Burada hala da geçmişler iyi diş zevki gibi. Sen bana bunu dedin, ben sana bunu dedim. İşte ben bunu aştım değerli takipçilerim. Aştım.
Yani kimisi iyi polis, kimisi kötü polis. Kimisi e, küfür eden, kimisi etmeyen. Kimisi e, şiddet yapmaya çalışan, kimisi yapmayan. Sinirlenen, sinirlenmeyen. Ya neler oluyor Türkiye'de? Türkiye başka bir boyuta geçmiş değerli takipçilerim. Baksanıza neler oluyor. Ama tabii ki her zaman benim söylediğim işte zamanında Amerika'da kadın haklarının ve çocukların çok önemli olmasının nedeni hep e, kadınların çok e, Amerikan erkekleri tarafından çok şiddete uğramaları, çocukların aile içindeki sapkınlıklara uğramalarından dolayı. Tabii onlarda, onlarda bu silahlı, bu vurdulu, kırdılı, bu vahşi şeyler bizim sinemamızdan çok çok önce e, Hollywood'da işlenmeye başladı. İnanın bunların e, çok çok şeyi var, e, etkisi var. Bakın İstanbul çetelere bölünmüş. Her mahalleleri bir çeteler almış. E bunlar hep e, gençlerin görüp özendiği. Neden? E şimdi bir ağır abi koyuyorlar ortaya. E, adam çete reisi veyahut mafyada veyahut da işte şudur budur yani şiddet yapan biri. Onu bir de iyi kişilik olarak gösteriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki iyi olanlar vardır ama örnek olmamalı değil mi? İşte bunları ben ve benim gibi kişiler e, hani bu safsatayı, bu masalı işte burada e, ayar vermektense bunlarla uğraşmayı ve daha da ciddi boyutlara gidecek, daha da ciddi boyutlara gidecek bu olayları en azından, en azından yani bir şeyler yapmalıyız. Yapabildiğimiz kadar. Tabii ki demiyoruz biz de feriştahız diye ama işte ben bunlarla yani sosyal olaylarla daha çok ilgileniyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir mevzunun burada bakın bir mevzu. Orada çalıştım, burada çalıştım. Sen orada çalıştın, ben burada. Ya ben YouTube'a girdiğimde de vardı bu mesele. Hala aynı mesele üzerinde insan ne kendini savunur ne de öteki ötekini onu söyler. Yani aynı mesele işlenir mi arkadaşlar? E sonra, sonra öyle şey oluyor ki onu atarlan, bunu atarlan, sonra ne yapıyorlar? Tansiyonum yükseldi, başım ağrıdı, e, hastanelik oldum, işte bu oldu. Ver bir tane tansiyon hapı, al bir tane e, bilmem ne hapı. E, tabii ki yani bunlar hiç normal şeyler değil ki.
İnsanlar bir an karşı karşıya da gelebilirler. İnsanlar bir an e, ne bileyim ben e, zıtlaşabilirler de. Aslında problem şuradan oluyor. Yani sanal dünya diyoruz. Burada namus aranmaz diyoruz. Burada şeref aranmaz diye ben vloglar çektim ve doğrudur yani. Çünkü herkes size bir şey söyleyebiliyor. Yani bilip bilmeden konuşan var. Öyle değil mi? Mesela bana şimdi barıştı konuşmaları, yani örnek olsun diye o konulara girmeyeceğim bile. Diyenler var değil mi? Ne diyorlar? Ee, Kübra sekiz barışmış. Şunla barışmış, bununla barışmış. Şimdi ben bunu bir kere söyledim. E şimdi bugün çıkıp tekrar aynı şeyi söyleyeyim. E, mesela işte dediler ki iş yerini söyle, nerede çalıştın, madem öyle, madem şöyle. Kalktım anlattım bir kere de. Daha bunu bir daha tekrarlamaya, daha bir daha anlatmaya insan... Yani ben aslında sizlerin nasıl bu masalları, yani sizlerin derken genel olarak tabii ki söylüyorum. Bu masalları nasıl ee, dinleyebiliyorsunuz? Bu masalları nasıl aynı şekilde temcit pilavı gibi. Bakın temcit pilavı var ya, temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp önünüze sürülüyor ve hala yorum yapabiliyor insanlar. Ya konuşulmuş geçmiş, işte takıntı, takıntı tıpta e, çok büyük isimleri var bunların. Bir şeye taktığınız zaman kişi olur, e, takıntı veyahut da ne bileyim ben e, söylenilen sözler olur. İşte o tipler zaten hiç ileriye gidemezler. Aynı yere de takılmışlardır. Aynı kişilerde takılmışlardır. Ufuk yok yani. Anlatabiliyor muyum? İleri vites yok. Hep geri. Hep aynı yerde. Ya rölantide araba ya geri viteste. Hiç ileriye gitmek yok. Ondan dolayı tabii ki ben birdenbire bir sıkıldım. Yani aynı şeyleri biri bana iftira atacak, biri bana küfür edecek. Ben döneceğim ona cevap vereceğim. Ben döneceğim ona kendimi anlatmaya çalışacağım. Kim oldum ya? Herkesin zaten yaşantısından belli değil mi kim oldu? Değil mi? Bir kere sorulduğu zaman cevap da verildi mi? Verildi. Daha artık bunu egzajere etti, yani abartmanın ne anlamı var? Yok ki benim için. O zaman aynı yerde ben, bu bana bunu dedi. Bu bana bunu dedi. Al bu da bunu söyledi. Al bu da bana bunu söyledi. Al o da onu onu söyledi. Al onu onu söyledi. Hep aynı şey. Hep aynı şey.
Yani burada e, kimse kimsenin aklıyla da iş yapmaz. Kimse kimsenin nasihatıyla da iş yapmaz. Keşke yapsalar, keşke doğru da budur diye çekseler aradan. Ama insanların yaratılışları var. Yani insan neyse odur. Değişmez. İnsanların yaratılışları vardır. He, e, burada atak yapan da e, on kere uzatıyor. Mağdur olan da on kere uzatıyor. Ben yapmadım. Ben etmedim. Ya bunları çocuklar ya. Çocuklar şimdi bakmıyorlar bile. Bir şey, bir hareket yapıyorlar. Öteki ağlayan sümüklü var bir tane. Diğeri o geçiyor. Derse girmiş ders yapıyor. Öteki sümüklü ağlıyor. Aynı hesap bu yani. Ben bunu böyle olarak görüyorum. Okul zamanında bir arkadaşım vardı. Demiştim size, Türk Hava Yolları'nın kooperatif evinde oturuyorduk biz. Oradan almıştı annemler babam Türk Hava Yolları'nda diye. O kooperatif evinde e, yaşıyorduk. Yani kooperatif evi dediğim öyle berbat bir şey değil. O zamanın şartlarına göre üç katlı bahçelerin içinde kötü bir yer değil yani. Ee, ama neticede kooperatiften aldılar. Hava Yolları'nın kooperatifinden aldılar. Hava Yolları bir kooperatif evleri yaptı. Oradan aldılar. Orada tabii ki e, okula başladım. İlkokula başladım. Birkaç sene sonra aldık, e, taşındıktan birkaç sene sonra ilkokula başladım. Yan apartmanda çok sevdiğim bir arkadaşım, daha doğrusu onların bize geldiği, bizim onlara gittiğimiz arkadaşımız. Hem komşu hem de sınıf arkadaşım. İlkokula gidiyoruz. Bir gün hastalandım ben. Hastalanınca okula gidemedim. Gidemeyince tabii ki ne yapacağım? Yanda en sevdiğim arkadaşım, en yakın arkadaşım. Beraber büyüyoruz, beraber okula başlıyoruz. Ailelerimiz birbirine gidiyor. Onların da babası Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. Ödevimi istedim tabii ki, ödev yapacağım. Hani ödevimi söylesin ki yapayım, geri kalmayayım. Ödevi vermiyor. Allah Allah. Anneme dedim ki camdan seslendim Asuman'a, Asuman bana ödevimi vermiyor dedim anneme. Annem dedi ki ben de Emine Hanım'dan alırım dedi. Tamam dedim. Tabii annem e, o arada Asuman dışarıya çıkarken Asuman kızım e, ver e, dedi ödevi dedi e, benim için hani yapayım diye. Ondan sonra tamam tamam dedi ama vermiyor. Ödevi vermiyor yani. Söyleyeceği şu, şu e, şeyden şu ödev, şundan şu ödev. Allah Allah. Sonra, sonra E, tabii ki biz bunu e, şey yaptık yani e, dile getirmedik çünkü e, ve sonra hep baktım ki benimle bir yarış halinde. İleriki yıllarda biz bu konuyu kapattık. Niye verdin, niye vermedin lafını etmedik. Annem de zaten çok konuşmazdı öyle. Hani Emine Hanım senin kızın vermedi falan demezdi yani annem. Ben de tabii üstünde durmadım. Ondan sonra e, annem sonra bana dedi ki sen dedi e, şunu bil dedi. E, hayatta çok yakın arkadaşın da olabilir, hayatta bir e, yakınlığın da olabilir birilerine dedi. Ama her zaman kendi işini kendin yap. Çünkü bazen çok değişik şeylerle karşılaşabilirsin dedi. İşte orada o zaman o olayla kar-, e, karşılaşmıştım. Demek ki beni çekemiyor yani neticede bir çeke yani ben geri kalayım o ileri gitsin. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ha, önemli değil. Hepimiz büyüdük, hepimiz mesleklerimizi aldık, hepimiz evliliklerimizi yaptık, hepimiz hayat içinde yol yürüdük. Ee, tarih yaptık geçmişte kalanları. Tabii şimdi e, görüşüyoruz, e, konuşuyoruz e, telefonda. E, onlar aynı yerde oturuyorlar hala. He, konuşuyoruz telefonlarda, görüşüyoruz ama e, yani öyle şeyler de insanın başına gelebiliyor. Şimdi bu kadar e, onun için hani niye söylüyorum? E, bunlar büyüdüğümüz yaşlarda da başımıza gelebiliyor. Ondan dolayı bunun sonu yok yani. E, burada da gelmesi çok normal olarak karşılıyorum ben. Yani e, çeşit insan var değil mi? Her e, çeşitten insan var. Sınıftan demeyeyim çünkü ben zaten en iğrendiğim şey insanları sınıflara ayırmak. Yok sosyetesi, yok eliti, yok üst tabakası, yok alt tabakası. Bunlar benim için iğrenç şeyler. Dedim ya ben kraliyet ailelerini falan da elimden gelse bir dakika bile. Yallah derim ya. Siz kimsiniz derim ya. Kimsiniz siz, hadi yallah yallah derim. Sizin ne ayrıcalığınız var <laughs> derim ben yani. Düşünebiliyor musunuz? Ayrıcalıkları hiç sevmediğim bir şey. Onun için bunlar burada hala geçiyorlar. E, ya sümüklüler. Ya bırakın. Söyleyen söylesin. Her size söylenilen sizin yaptığınız anlama gelmiyor. Zaten bunu anlayacak insan insandır. İlerleyin. İlerleyin, bırakın geride. Herkes kendi pisliğinde boğulur. Öyle değil mi? Aslında bunu herkes şey yapabilse, herkes düşünebilse ama düşünseler de olmaz. Çünkü burada dolacak bir saat var değil mi? Ne konuşulacak? Bu bana bunu dedi, bu bana bunu dedi, bu bana bunu dedi. Anladım bunu. <laughs> Ne yapıyorum şimdi değerli takipçilerim? Ee, tabii şimdi bir iki gün inanın hiç seyredecek vaktim olmadı. Patiler mi dedim yoksa buradakiler mi dedim. Yani sizleri kastetmiyorum. Onları seyrettiğim, harcadığım zaman için söylüyorum. Onlar mı dedim, bunlar mı dedim ve ben tercihimi patilerden yana, tercihimi mağdur ölmüş, kanı yerde kalmaması için bir kadın için zaman harcayayım dedim. İşte onun için biraz sizden böyle ayrı gibi oldum. Dün vlog çekmemiş gibi oldum ama e, ben her zaman da buradaki bu boş safsatalarla vakit geçiremem. Anlatabiliyor muyum? Onu seyredeyim, bunu seyredeyim. Bak mesela bugün de gelmiş bana. Şöyle konuşuldum, böyle konuşuldun diye. Şimdi onlara vakit harcasam dışarıya çıkıp e, bugün yapacağım patilere barınaklar ikinci e, günümüz. Bir de e, Güllü'nün şeyi için e, uğraşmak. Tabii e, bunun yanında e, ben her zaman söylüyorum, her zaman kendi kendime yazılar da yazıyorum. E, Narin olayında da çok uğraştım. E, ama o zaman böyle birlikte değildik. Şimdi tabii birbirimizi daha iyi şey yapabiliyoruz, tanıyabiliyoruz. E, yani onun için örnek çok. Mesela bir komşu burada. Ben kedilerle konuşuyorum. Kedilerimle çok konuşuyorum. Aşağı indirdiğim zaman da konuşuyorum. Evin içindeyken de konuşuyorum onlarla. Mesela bir komşu demiş ki, ya bu kafayı mı yedi demiş, bu kadar çok kedilerle konuşuyor falan. Tanımıyorum da yani, bu bizim siteden biri demiş de bir geldi bana <laughs> söyledi. Daha doğrusu görevli söyledi. Ondan sonra demiş ki ya bu kedi, kedilerle konuşmak nedir ya, kafayı mı yedi falan demiş de. Yani düşünebiliyor musunuz? Çeşit çok. Tabii ben üstünde durmadım. Yani ne olacak? Merhaba, merhaba derim yani yine. Ama düşünün yani bunların hangi biri, zihniyete bakın. Tabii ki kedimle konuşacağım. Niye konuşmayayım? O, onlar o kadar e, başkalar ki yani size anlatamam. Ve e, patiler, yine oraya geleyim. İnanın patiler işiyor değerli takipçilerim. Böyle oluyorlar, böyle nereye gireceklerini, hangi dükkanın eşiğine gireceklerini, hangi dükkandan e, veyahut da hangi apartmana gireceklerini şaşırıyorlar. E, ne olursunuz onlara yardım edelim. Boş vakitlerimizi tabii ki bunlar seyredilecek. Tabii ki ben de burada vlog çekeceğim ama bunları hep bizim boş vakitlerimizde yapmamız gereken şeyler. Yoksa bir baktım kendime birçok kişi konuşuyor. Bir onu seyrediyorum, vaktim. Ötekini seyretmek zorundayım. Kendimi yakalayayım. Bulamazsınız ki eğer bütün vlogu seyretmeseniz veya bütün canlıyı seyretme. Aa, bir bakıyorum yarım günden fazlam gitmiş. Öldü gün. Ne bir kimseye yararım olur ne kendime yararım olur. E böyle de geçirmek olur mu?
Değil mi? Ondan dolayı hem bugün bunları size söyleyeyim dedim. Hem de sizleri çok seviyorum. Ee, bunları bir iki gün içinde bitiriyorum. Tabii ki vloglarımla son sürat geleceğim. Ee, birlikte olacağız. Öyle söyleyeyim. Hem sizleri seviyorum. Sizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Her şey gönlünüzce olsun.